Nedir bu video? Öncelikle İETT'ye bağlı çalışan bir halk otobüsü bir reklam ajansı tarafından kiralandı ve arızalı otobüs izlenimi verilmesi için de reklam filmi kullanıldı. Burası Başakşehir Millet Bahçesi'nin yanı. Söz konusu otobüste işte gördüğünüz bu otobüs reklam ekibinden yine çalışanlar orada, içeride şoförü de orada bekliyor. Reklam çekimi yapılacak çünkü onun için hazırlanıyorlar. Numarası da açık bir şekilde belli. B1836 numaralı özel halk otobüsü ve trafiğe kapalı yola girmiş bakın bu otobüs. Yani önüne arkasına yine araçlar yerleştirilmiş ve bekliyor. Trafikte arızalandığı izlenimi verilmesi için çalışılıyor. Hem önüne hem arkasına duran araçlar yerleştiriliyor çeşitli markalarda ve bir trafik çilesi sahnesi canlandırılıyor. İlerleyen anlarda da o canlandırmaya dair ne kadar fazla ekipmanın kullandırıldığını da göstereceğiz. Yaşlı oyuncular öncelikle otobüse bindiriliyorlar, sonra indiriliyorlar arızalanmış olduğu için gibi söylenerek ve şunu da belirtmem lazım, bir sis makinesi dahi kullanılıyor. Bakın çekim ekibi, ışıklar ayarlanıyor. Kameramanı, yönetmeni, ışıkçısı hepsi alandalar, çalışıyorlar. Onlar da tabii ekmek parası için çalışıyorlar olsa gerek. Bir reklam ajansının ekibini görüyorsunuz. Mesela bir yaşlı yolcu, bir beyefendi, yaşlı bir beyefendi, yaşlı teyze ve hepsi bindirilip indiriliyor o sahnelerin ayarına ve sırasına göre. Otobüs şoförü de bozukmuşçasına hiç hareket etmeden duruyor. Bakın şimdi o sis makinesini göstereceğiz sizlere. Bu genç arkadaşın elindeki makine sis makinesi. Yani sanki otobüs bozulmuş da oradan dumanlar çıkıyormuşçasına bir efekt yaratacaklar. İşte gördüğünüz gibi böyle sis makinesine basıyorlar ve o sisi veriyorlar. Önünde araba işte kalmış yolda, arkasında da otobüs. Otobüs bozulduğu için böyle de duman çıkıyormuş meğerse. Ama dumanın çıktığı yer sizin de gördüğünüz üzere bir